Rumba, rumba magica, rumba, rumba mistica, donna vita listica.
Ciao ragazzi, bugün size gündelik muhabbetlerden bahsedeceğim. Bir ortama girdiniz, isim sorma, memleket sorma. Hani ilk zaten bir dil öğrendiğiniz zaman ilk öğreneceğiniz şeylerden biraz bahsedeyim. Hiç zor değil, gayet kolay. Kısa kısa cevaplar vereceğiz, hiç detayına inmeyeceğiz. Ufaktan bir gireriz belki detayına ama ondan sonrasına girmeyeceğiz.
Paolo.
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 Benedetta, piacere.
E lui è Donato, il nuovo inquilino di Berlino.
Che strano.
No, ma non si preoccupi, accade.
Donato lavoro.
Mesela adın ne? Nerelisin? İşte şuralıyım. Benim memleket burası. Klasik İtalyanlarda da inanılmaz çoktur. Nerelisin? Neresinden hatta hani işte. Sono Milanese falan. İşte Milano'nun neresinden? Io sono di Napoli işte. Napoli'nin neresi falan filan. Şimdi bu muhabbetlere gireceğim. Sorulardan önce daha önce size come stai, nasılsın falan bahsetmiştim ya. Burada bir tane daha size cümle öğretmek istiyorum. Bu biraz daha hakikaten tam sokak ağzı. Arkadaş ortamında kullanılan bir şey. Mesela bir yakın arkadaşınızı gördünüz sınıftan. Örneğin işte sokaktan geçiyor Diego. İşte mesela oh Diego, come stai falan demene gerek yok mesela. Genelde şu muhabbet oluyor. Hatta Firenze'de gençler direkt bunu kullanıyor. İşte come stai falan fazla yok. Come va? Hani nasıl gidiyor? Nasılsın gibi. Hani come va? Bene bene. Hani cevap veriyor da tutto bene. Hani bu şekilde. Come va? Come va? Come va? Nasıl gidiyor? Bene.
Pronto, mamma?
Ciao tesoro, come va?
Io bene, tu?
Ah, io benissimo. È che tuo padre mi sta sul collo come un gufo, dice.
Bu şekilde. Hiçbir daha hani come stai, nasılsın, işte io sono sto bene falan filan hiç bunlara gerek yok. Hani direkt come va? Bene bene. İşte hani bu iyi iyi bu şekilde devam edecek. Şimdi mesela gittiniz e, Diego ile de devam edelim hani. Arkadaşınızı aldı sizi bir arkadaş ortamına sokacak. Size isim soracaklar mesela orada ya da siz isim soracaksınız. Şimdi isim sorma neydi? Come ti chiami? Come ti chiami?
Come ti chiami ragazza? Come ti chiami ragazza?
Come ti chiami? Hani adın ne? Cevap veriyorum mesela. Mi chiamo Sinan. Hani benim adım Sinan. Ama biz sokakta hani mi chiamo Sinan dedim ya ya da mi chiamo Alex. Mi chiamo Alex dedim mesela. Hani orada sokakta biz şey kullanır mıyız? Benim adım Alex. Hani bu şekilde kullanmaya gerek hiç yok. Ne yapıyoruz orada? Ee, hani ben Sinan derim, geçerim hani. Ne yapıyorum orada? Sono Sinan. Ben Sinan. Bitti. Io sono Sinan. Sono Sinan. Hani bu kadar. Bu kadar cevap vermemiz yeterli. Şimdi siz onu soracaksınız mesela. Bir muhabbet geldi. Come ti chiami tekrar. O da diyor ki mi chiamo Diego. Hani bu şekilde cevap verdi. Memleket muhabbetine girelim şimdi. Mesela nerelisin falan diye size soracaklar. Ortama geldiğinizde oh ciao tutti falan filan. Ciao tutti işte come stai bene, bene mi chiamo, işte mio amico Sinan falan filan. Sana soracaklar orada ne diyecek? Ee, di dove sei? Hani nerelisin? Di dove sei? Hani nerelisin? Şimdi Burada memleket sorusu geldi. İki tip cevap verebiliriz burada. Direkt şehir söylüyorlar. Bak onu söyleyeyim. Hani İstanbul mesela bilinen bir yer. Ya da direkt Türk'üm diyorsunuz. Soru neydi? Di dove sei? Di dove sei? Hani soruyu sorduk. Abi şimdi cevap veriyorum. Sono turco. Ne dedim? Türk'üm. Ben Türk'üm.
Eh sì, Don Pasquale, avete ragione. Io non sono turco turco, io sono un turco napoletano.
Şimdi burada bir mesele var. Kadınlar için burada cevap şekli biraz değişiyor. Şimdi ne dedim ben erkek olarak? Sono turco. Şimdi ben bir Ayşe olsaydım ne cevap verecektim? Sono turca. A. Sona A ekledik. Sono turca. Yani bu şekilde. Mesela Seyfullah soruyorum. Seyfullah, di dove sei?
Sono Turco.
Bu kadar. Erkek bitti. Şimdi Fatma'sın. Di dove sei?
Sono Turca.
Heh, bu kadar. Mevzu bu kadar basit. Şimdi İstanbul işte şehir muhabbeti yapalım. Ben genelde oradayken direkt bazen Türk'üm, bazen de şey diyordum işte direkt şehir ismi. Çünkü onlar da çok kullanıyor. Sor abi bana nereliyim?
Di dove sei?
Di dove sei? Di dove sei? Sordun tamam mı?
Di dove sei?
Tamam. Di dove sei? Sordum. Ben diyorum ki io sono di Istanbul. Bakın bu çok güzel bir kalıptır. Uzun gibi ama çok basit. Bu hani e, daha rahat, daha cool duran bir şey. Io sono di Istanbul. Io sono di Istanbul. Aynen bu şekilde cevap veriyoruz. Hani klasik muhabbetlerde selamlaştık, adı sorduk, siz sordunuz, nerelisin, nasılsın, ıvır zıvır. İşte ilk muhabbette bu kadar her şey yeterlidir. Şimdi bir dahaki muhabbet, biraz daha muhabbetin detayına bir dahaki videoda gireceğim zaten. Ciao tutti.
Rumba, rumba magica, rumba, rumba mistica, donna
Kanka nasıl oldu? Güzel, güzel. Ama sen de bize bir önce daha çok muhabbet etmiştik sanki.
Ben not aldım belki bana saldırırsın diye.
vitalistica, che sarà? Rumba.